<laughs> Ne tatlı gülüyorsunuz ya. Hep gülelim değil mi? Bu 20 gün aslında tam kapanma iyi oldu be. İnsanlar biraz toparladı.
Sizin için iyi oldu tabii. Bak Seferihisar'a gitmişsiniz
Yani evet.
Psikolojik, manen.
o tarafa.
Ama çok çok insan için
Sizin için güzel.
Evet, evet, evet.
zorluk.
Çok zor oldu.
Çok zor.
İnsanlar evde çok bunaldı.
Hem öyle hem iş yerleri de kapandı.
Gürsoy,
Ne yiyecek içecek insan.
evet. Gürsoy Beyciğim, Perihan Hanım. Öncelikle ofisimize hoş geldiniz. Tanışmamız tabii ki portföyünüzü referanslı olarak, yani herhalde binanızda Murat Beylerin dubleksini sattık.
Evet.
Sizden ricam şu. Bugün de sizin daire kaporasını <laughs> aldık, onu sattık. Referanslı geldiniz. Memnun kaldınız veya kalmadınız. Hakikaten hem sizin hem eşinizin hem tapu sahibinin. Efendim söyleyeyim, tanıştığımız günden şu aşamaya kadar birlikteliğimizde verdiğimiz hizmet 20 gün tam kapanmayı da bir tarafa bırakaraktan bu kısa sürede,
Aslında tam kapanmayı işin içinden çıkartırsak 10 gün gibi bir sürede, 10-15 gün gibi bir sürede bizim evimiz
evet, o kadar 10-15 gün.
Daha bile az.
neticeye varılmış oldu, satılmış oldu.
Evet.
Aslında beklentimiz de bu yöndeydi. Çünkü aldığımız bilgiler bu yöndeydi sizinle ilgili. Çünkü Murat Bey, evet, çünkü Murat Bey bizim apartmanda daha önce siz onun bir dubleks dairesini satmıştınız.
Dedikodumuzu yaptınız.
Mutlaka o arkadaşlara gidin dedi.
Bir 5 sene falan oldu.
Evet.
Evet, arada bir 5 sene olmuştu. Biz satışa karar verdikten sonra size gelmeyi daha uygun bulduk. Çünkü önceden bir bilgi almıştık sizinle ilgili. Neticeye ulaşmada izlediğiniz yollarla ilgili ben daha önce takip etmiştim. İlanlarınızı takip ediyordum aslında.
O harikasınız.
Oo, çok iyi.
Harikasınız.
İlanlarınızın ne kadar sürede satılabildiğini takip
Çok güzel.
Çok titizdir
ediyordum.
Vallahi
bilirsiniz.
Ve
bizleri onore ediyorsunuz.
Harika.
Bu sohbetimiz danışıklı dövüş değil, değil mi?
Ay, gerçekten.
yok yok, kesinlikle değil.
Yani çok doğal olarak duygularınızı
Ona aynı şeyi
Ben takip
alıyoruz.
iletti.
ediyordum. Çünkü kendi evimizin değerini tespit etme konusunda insanın sıkıntıları olabiliyor.
Haklı olarak.
Ve bakıyordum ev fiyatlarına. Sizin aldığınız evlerin doğru fiyatta ilana konulduğunu ben tespit ettim.
Tespit ettiniz. Çok güzel.
Bu da aslında galiba hedefe ulaşmadaki ana prensip bu.
Evet.
Başarımızdaki büyük bir done bu.
Doğru fiyat ve siz de beni ikna etmiştiniz o konuda zaten konuştuğumuzda.
Doğru fiyat.
Yanılmamışım.
Nasıl ikna oldunuz? Yani iknada bizim doğal olmamız ve doğruları söylememiz mi sizi ikna etti?
Şimdi galiba şundan dolayı insanların ev satarken eviyle ilgili psikolojik bazı bağları var. Bu bağlar herkeste var, bizde de vardı.
Mutlaka. Herkese. Şahsımda da var.
Bu bağlar var. Bunu yok saymak kolay bir iş değil.
Evet.
Ancak eğer satmak istiyorsanız evinizi, böyle bir şeye karar verdiyseniz doğru fiyatı koymazsanız eviniz uzun süre duruyor.
Evet, evet.
Bu konuyu önce kendim araştırdım, farkına vardım.
Tamam.
Ondan sonra diğer emlakçıların genelde yüksek fiyat verip ya da ev sahipleri satamadıklarını gördüm.
Diyorum.
Ama buradan şu anlaşılmasın, bizim evimiz yok parasına satılmadı. Gerçek parasına, gerçek fiyatına
Hayır, gerçek doğru. Bunu
Doğru fiyatı.
satıldı.
dillendirdik zaten.
Gerçek fiyatına satıldı ve
Zaten çok az bir şey fark etti. İlk
Evet, evet.
yani
düşündüğümüz
Evet, evet.
profesyonel
fiyatla
Çok doğru
yardım almak,
sattığımız fiyat arasında bir
O da doğal oluyor.
evet,
Evet.
pazarlık parası kadar az bir fark yani.
İşte piyasa koşullarını biliyorsunuz.
Tabii.
İnsanlar sıkıntılar var falan. O yüzden sert
Zaten bir
evet,
pazarlıklar oluyor.
pazarlık parası kadar.
O pazarlık payı zaten.
Evet, o oluyor artık.
Düz olsun hesap bile dense aşağı yukarı.
Şimdi aynı şekilde size de inşallah güzel daire alacağız.
sağ olun.
İnşallah.
Orada da pazarlığımız olacak, mücadelemiz olacak.
Yani ben profesyonel yardım almayı daha faydalı gördüm kendimiz açısından da.
Sahibinden satmaktansa bir profesyonel, güvenilir bir gayrimenkul danışmanıyla çalışmak daha doğru
Evet,
Daha
diyorsunuz.
evet.
güvenli.
Buna ikna oldunuz.
Kesinlikle ikna oldum.
Çok doğru bir şey tespitiniz.
Evet.
Evet, daha
Daha güvenli.
Evet. Bu biz değil.
güvenli.
Güvenilir tüm danışmanlar için geçerli.
Evet, evet. Yani ekonomik yönden de ben insanın evini kendisinin tutup satmasının ya da gidip emlakçı kullanmadan, profesyonel bir yardım görmeden almasının çok ekonomik olduğunu da bazen düşünmüyorum. Bakın bazen düşünmüyorum. <laughs> Yani
Vallahi hocam eğitimcisiniz, gayrimenkulün içinde değilsiniz ama yemin ederim biz gayrimenkul eğitimler, gayrimenkul eğitmenleri gibi durum tespitleri yapıyorsunuz ya.
ama benim de işim insanlarla olduğu için, öğrencilerle
Çok
Bir de
olduğu için
güzel, yerinde tespitler.
sosyal bilimciyiz ya, o yüzden de sosyal
Çok değerli.
insanın karar vermesi bir an.
bilimci olunca.
O anı ortaya koymak, o anı oluşturmak belki de profesyonellik.
Evet.
Elbette bunu siz daha iyi beceriyorsunuz. Çünkü işiniz bu.
Görevimiz, görevimiz.
İşinizi aşkla yapıyorsunuz. Ben bu konuda teşekkür ederim.
Biz
<laughs>
Biz teşekkür ederiz.
teşekkür ederiz.
Burada hemen bir nokta, bu çok önemli. Bir yerde de hem hoş sohbet ediyoruz, hayırlı olsun sohbeti.
Evet.
Ama bir yanda da eğitim sohbeti oldu. Bakın çok enteresan bir noktaya geldik.
Hı hı.
Yani ben bizi izleyen, izlemek isteyen ve izleyen özellikle profesyonellere şunu diyorum.
Öyle mi?
Bakın müşteri eğitimi diye bir konu vardır bizde. Yani müşteriyi eğitmek. Çünkü müşteri hata yapmaya açıktır ve her konuyu bilmek zorunda değildir.
Evet.
Zaten bilmiş olsa biz de çalışma gereği yok. Dolayısıyla burada şunu görüyorum. Bakın arkadaşlar, <laughs> bizi dinleyenler, Gürsoy Bey aslında kitabi olaraktan tüm gayrimenkul danışmanlara ders niteliğinde bir doğaçlama bir sohbet oldu ve çok şu anda heyecanlıyım.
Yani bir müşteriyi çok dikkate almamız lazım. Çok iyi gözlemci, çok iyi bir durum tespiti yapıyor. Hiç hafife almayın ve ciddiye alın.
Yoksa
Herhalde buradan herkes de ders almıştır. Neyse biz sohbetimize Perihan Hanım kaldığımız yerden devam edelim.
Ya şimdi güzel söyledi, ben artık ne diyeyim onun üstüne ama çok titizdir Gürsoy zaten.
Çok çok doğru. Siz niye beni hiç böyle sevmediniz, Murat Bey'le öyle başladık.
Ben mi? Hayır, hiç öyle olmadı.
Evet.
<laughs> Olur mu öyle şey?
<laughs>
Dediğim gibi şimdi bu tip şeylerde tavsiye çok önemli. Bize eğer Murat Bey,
Evet, evet. Sağ olsunlar.
Bektaş değildi. Neydi Murat?
Balcıoğlu
Bağlı.
Murat Bey'in villasını da ben sattım.
Hı hı.
Dairesini de.
Eğer o bize söylemeseydi ben tabii hiç
Referans oldu tabii.
Evet.
düşünmeyebilirdim. Ama o bize dedi ki 5 sene de olmuştur satalı giderken.
Oldu efendim 5 yıl önce.
Eğer bir gün siz de satmaya karar verirseniz bak Murat Bey çok iyi dedi. Ona gidin dedi. Hatta ben de eşime dedim. Gürsoy ne yapalım dedim satmaya karar verdiğimizde nereye verelim diye. O Murat Bey dediği geldi aklıma.
Yani biz sizi telefonla aramadık. Gürsoy Bey buraya sağ olsun çay içmeye, tanışmaya geldi.
Tabii tabii yani siz olduğunuz için geldi ama.
Evet ama referansı tabii bu çok değerli.
Çok
Referansla, şimdi bizim için
Evet.
kıymetli.
referans önemli. Ben de şimdi başka bir arkadaşım bir şey satacağı zaman isim olarak söylerim,
Evet, evet, evet. Kesinlikle.
Çok kıymetli.
sizi söylerim. Yani sizin burada olmanız, başka bir yerde olmanız isterseniz başka bir mahalleye gidin fark etmez. Gene sizin adınızı söyleyerek isimler. O yüzden isim önemli bir şey.
Çok önemli.
İşini iyi yapmak, iyi isim yapmak önemli bu tip
Evet.
Çok teşekkür
şeylerde.
Çok teşekkür ederiz.
ederim. Bunu sizlere işte layık olmak için mücadele veriyoruz.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Heyecanı, işimizi sevdiğimizde hissediyorsunuz değil mi?
Biz de güvenli hissettik kendimizi.
Evet. O çok önemli.
Hepsinden önemli o.
Çok teşekkür ederiz.
Güven.
Güvenli hissettik.
O güveni verebilmek çok önemli. Hocam, hocalarımızsınız bizim.
Estağfurullah. <laughs>
Efendim bu güven vurgunuz çok değerli.
Tabii.
Bunlar layık olmaya, altını doldurmaya çalışıyoruz. Ama bir dakika, işimiz bitmedi. Bu evin tapusu işlemi tamamlandıktan sonra size yeni bir yuva kuracağız. Ondan sonra Murat Bey eşyamı nasıl, biz biliyorsunuz satış sonrası 360 derece hizmet veriyor. Eşyayı taşıyacağız.
Vallahi o şimdi yavaş yavaş kitapları falan topluyor.
Ben başlarım bir
<laughs>
Vallahi evi boyatacağız.
tane.
Nakliyeden pardon.
Suyu, elektriği bilmem nesi.
Anladım. Anladım.
Çünkü işimiz daha çok. Ondan sonra ne yapacağız?
Güzel işler bunlar yani.
Kahve içeceğiz tabii.
İnşallah.
İnşallah. Çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür
Biz teşekkür ederiz.
Ağzınıza sağlık.
ederiz. Sağ olun.
Sağ olun.
Hakkınızı da tabii helal edin bu arada. Biz elimizden geleni görevimizi yaptık.
Helal olsun.
Sağ olun.
Sadece görevimizi yaptık. Daha fazlasını değil. Sürekli görüşmek ve Loyalty ailesi içerisinde sizi kazanmış olmak aslında kazançların en büyüğü.
Sağ olun.
Onu da ifade etmek istiyorum.
Sağ olun. Teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Teşekkür ederim.
Siz de
Sağ olun.
Teşekkür ederim.
öyle. Teşekkür.